Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Modlu Survivor'da ne yapıyoruz? Yeni bir seriye başlıyoruz. Tabii ki de Minecraft'ta biraz ekmek toplayalım. Bende bir sürü yemek var. O ekmek toplayalım. Dedi olsa sevaptır. Hadi bakalım. Köylülerimize yardım edelim. Hadi bakalım. Ben oynadım. 2 dakika oyunda şey yaptım. Bir şey olmuştu, bir şey olmuştu. Bunu düzelttim. Benim evimde tabii ki de oyunda değil arkadaşlar. Şöyle ekelim köylülerimizi şeyle. Hemen biçelim şunları. Bildiğiniz yemek var mı? Civa şimdi şunları ekeceğim. Ek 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 ek. Bitti. Buraya etmedi bile yani. Hadi be. Ben çok hızlı yaparım bu işi. Huaya huaya. Arkadaşlar Game Mode 1'de olduğumu hiç düşünmeyin. Hızlı koşma modunu açtım. Ne de olsa modlu Survivor yani. Şimdi böyle hızlı ekme. Şöyle hızlı ekiyoruz. Kemik lazım bize. Hadi gece olsun hemen. Koşuyorum, beni yakalayamaz ki iskelet benim. Bir çakarım bana. Neyse dur, koşmayı kapatalım. Hızlı koşma kapansın da. Dur bakalım. Seviye kaç olalım? Seviye bu olalım. 3 olmayacağız. Yenilmez. Hızlı koş. Eşya koruma. Evet, eşya koruma açılsın. Gerçekten eşya korumamı açmam lazım. Niye ben hızlı koşmayı kapattıysam? Seviye 100 oldu. O kadar az. Bu kadar az. Bak. Hızlı koşmayı niye kapattıysam evim uzakta benim. O kadar turladım ki. Evim ta burada. Ama hızlı koşunca uzak olmuyor. Tabii bu eve nasıl gideceğini düşünüyorsunuz, değil mi? <laughs> Tabii ki de düşünmenize gerek yok. Şu basamağa koyuyoruz. 1 2 açılıyor. 3 bunu kırıyoruz. La kırma.
Tamamdır. Evet. Bende daha bundan bir sürü var. Arkadaşlar her Survivor'da ben her video başlayınca şu basamaklardan koyacağım bir sürü. Game Mode 1'e geçip çünkü onlar biterse fena olur. Videoda biterse fena olur arkadaşlar. Dur ya, şuraya da bir tane merdiven ekleyelim ya. Şöyle camdan aşağıya bakmak istiyorum ben. Sonra kırarım. Yavaş yavaş akşam oluyor. Zombileri izleyeceğim ben. Herhalde zombiler demir kapıyı kıramaz. Beni görmeden de kıramazlar zaten. Örümcek tavanda gezinir. Anca. Neyse hadi izleyelim bakalım. Yavaş yavaş akşam oluyor. Biraz daha izleriz. Şu tahtayı kır bakayım. Hop. Ver bize tahta. Ver bize tahta. Ver ver ver. Acıkmışım ya. Çiğ bir şey var mı? Yok ya çiğ bir şey de. Neyse ya, bir tane şuradan alayım. Şurada çiğ bir şey var mı? Çiğ yiyelim bari ya. Zombi eti mi kopartsak? Boşuna harcamak istemiyorum. Pasta var, pasta yiyelim. Bu kadar yedi pasta. Neyse canı fullledik ne de olsa canı. Canı fullledik. Bir şey olmaz. Canı fullledik. Hadi bakalım. Akşam oldu. Şimdi evet heyecanlı kısım. Buna geldik. Şu an demir golem çıkar mı? Akşam oldu. Köylülerin hikayesini dinliyoruz şimdi. Tararı. Camdan bakayım bakayım. Öbür camdan bakacağım. Öbür camı kontrol edelim. Burada da bir şey yok. Bir zombi yüzü görelim be. Neyse. Ölmesinler var köylüler. Köylüler ölünce bir şey olmayınca korkuyorum şimdi. Zombiler gelecek diye. Bir köylüler koruyor. Dur bakalım. Köylüler de beni koruyor. Abi bu ne biçim saçma şey. Ah bak yine aynısı oldu. Camdan aşağıya düştüm. O da zombi. Aha zombi. Creeper.
Creeper, zombie creeper. Ve kaçış. Ha! Acıkmışım zaten. Yürü. Koş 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 koş. Öleceğiz abi. Kesin öleceğim. Hadi yürü yürü yürü. Taramalı. Acıktım zaten. Hadi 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 hadi. Kır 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 kır. Abi zombiler falan gelecek ya. Bittim ben ya. Kaç. Hemen demir kapı. Koy. Oh be. Rahatladım yemin ediyorum. Her zaman böyle oluyor ya. Yatağımı başka bir yere koyacağım ya. Bu ne ya? Atlıyor camdan aşağıya gidiyoruz ya. Böyle bak buldum ya. Yatak burada, biz buradaki camdan aşağıya uçuyoruz. Bak diye. Camdan aşağıya uçuyoruz abi biz bak diye ya. Yeter ya. Çabuk acıkıyoruz ya. Bir şey yok mu burada? Çiğ falan yok. Ne yapayım? Ama adetlerimi yiyeceğim. Şu tane zamanımız geldi. Hadi bakalım. Oh ya. Ben bir daha gitmem abi. Ben gitmem. 7 dakika olmuş, biraz da videoyu bitireyim. Az önce videoyu bitireyim dedim. Duymuşsunuzdur. Çünkü bitireceğim, 7 dakika oldu. Kabul etmem bu videoyu arkadaşlar. YouTube kabul etmiyor. Uzun videoları kabul etmiyor arkadaşlar. Evet. 8 dakika olmuş, artık videoyu da bitirme zamanımız geldi. Arkadaşlar bu videomuzun da böyle sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay da. Bir şey daha diyeceğim. Abone olursanız ve beğenirseniz bu seri devam edecek. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.